Bugün sizi Japonya'da en sevdiğim sushi konseptine götürüyorum. Burası Japonya'nın her yerinde bulabileceğiniz zincir bir sushi restoranı. Kısacası halkın sushicisi diyebiliriz. Evet, yerinize oturduktan sonra önünüzden kayan sushilerden istediğinizi alıp yiyorsunuz. Eğer istediğiniz sushi bir türlü önünüzden geçmezse bu tabletten istediğinizi seçip sipariş de verebiliyorsunuz. Bugün benim tercihim mayonezli karides, somon beli ve tuna balığının en kıymetli kısımlarından biri olan toro. Sushilerin geneli on üzerinden sekiz rahat rahat alır. Tabii ki çok daha iyi sushi restoranları var ama size gelip halkın günlük tükettiği ucuz sayılabilecek bir konsept göstermek istedim. Ayrıca bir mutfak şefi de olsam sushi yiyerek büyümediğim için iyi ve orta sushi arasındaki farkları anlayacak kadar damağım gelişmiş değil. Yani özetle eğer Japonya'ya turist olarak gelirseniz çok ünlü sushi restoranlarına gidip saçma sapan paralar harcamanıza gerek yok. Buraya gelip hepimizi mutlu edecek kalitede sushiler yiyebilirsiniz. Evet, hesabı öderken yine Japonların zekasına hayran kalıyoruz. Tabakların altında manyetik bir sistem var. Garson elindeki aletle tabakları okutup hesabınızı hemen çıkarıyor. üç tabak sushi ödediğim fiyat bence inanılmaz. iki yüz yirmi beş T L. Siz olsanız kaç tabak yerdiniz?